Ayko ve tayfasının en büyük hayranıyım. Konsere geliyorsun değil mi? Ne? Sen bilet buldun mu ki? Aylar önce aldım ya Zeytin. Yine son dakikaya mı bıraktın yoksa? Alt tarafı bir konser canım. Abartmayalım. Hmm. Ay bayılıyorum ben Michael'ya. Bayılıyorum ben Michael. Hadi, hadi kıskanma bakayım. Nesine kıskanayım canım? Sen de gitmezsin herhalde değil mi Liman? Ben tabii ki gidiyorum Michael. Onu nasıl kaçırırım? Nasıl bu iyi mi? Hmm. Ya bu? Hmm. Yoksa bu mu? Hı. Hmm. Bu nasıl? Hmm. Koymuş. Senin Mayko'nun büyük sırrından bile haberin yok. Saçmalama Zeytin. Mayko'nun ne sırrı olsun? Limon. Hı? Hı -hı. Hı -hı. Unutmadın değil mi konseri? Herhalde şaka yapıyorsun babişko. Son iki aydır bugünü bekliyorum. Hadi o zaman birazdan çıkıyoruz. Hı -hı. Neymiş bakalım bu büyük sır? Mayko aslında Mayko değil. Müziği yıllar önce bıraktı Ve gemi kaptanı oldu. Gruba da ona çok benzeyen başka birini buldular. Hı -hı. <laughs> Yok artık Zeytin. <seçim. gülüyor> bak kolyesine. Bir gemi dümeni şeklinde. E olabilir ne var ki bunda? E kemer tokasına bak o zaman. Ne yani? Bu da mı tesadüf? Bu hiçbir şey kanıtlamaz ki. Şu arkadaki yelkenliğe bak Limon. Kesin Teknesidir. Al sana karın işte. İnanamıyorum. Nasıl ya? Bu çok acayip bir şey Zeytin. Anlıyor musun? Mayko böyle bir şey yapmamıştır. Yapamaz. Görmeden inanmam. Hayır. Pabişko. <laughs> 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 Ajan, ajan da. Ajan, ajan da. Buldum. Senin baban bir gizli ajan. Neler diyorsun ha? Zeytin? Ha? Çabuk. Takip etmeliyiz. Ama Mayko konseri kaçıramam. Mayko'yu görmeliyim. Ah, boş ver şimdi onu. Konser mi daha önemli, babiş konu sırrı mı? <laughs> <laughs> Biz biraz dışarı çıkıyoruz anne. Ne o? Konsere gitmekten vaz mı geç? Vaz geçti vaz geçti. Ya ama Zeytin. Konseri kaçıracağız Zeytin. Şşşt. Yok. Ne? E, ne yapacağız? Şşt. Tam düşündüğüm gibi. Gidiyorlar. Çabuk. Elimizden <laughs> kaçırmayalım. Eyvah kaçırdık. Bana bırak <laughs> Gördün mü? Sana demiştim herkesin bir sırrı vardır diye. Zeytin hani konsere gelemiyordun Ne sürükledi seni buralara Al bakalım ben sana bilet buldum a a Ama olamaz Siz Siz bir gizli ajansınız bu, bu, bu fotoğraf her şeyi anlatıyor <laughs> Bu mu Yıllar önce bir karnavalda çektirmiştik <laughs> İstiyorsanız uzaylısı da var Araştırmalarınız için verebilirim <laughs> Michael muhteşemdi. Harika bir günde. <laughs> Zeytinciğim, abartmayalım. <gülüyor> <gülüyor> Bence hiç iyi değil. Daha çok çalışmalısın Zeytin. Çalışmaya gerek yok. Zekamla hallederim. Hmm. Ama zeka yetmez ki. Zeka her şeye yeter. <gülüyor> <gülüyor> Var mısın bir zeka oyunu oynamaya? Mesela satranç. Ben çalışıp hazırlanacağım. Sen de o muhteşem zekanı kullan. Görelim sırf zeka yetiyor muymuş. Haftaya salı Hı. sizde. Hı -hı. <laughs> hmm. Limon tuzluğu verir misin lütfen? Limon. Hadi bırak elinden o tablet. Yemeğini ye yavrum. Haftaya satranç maçım var. Çalışmam lazım. Biri satranç mı dedi? Hmm. <gülüyor> hmm. <gülüyor> a, a, bu. bu at, bu da kale. Bu at, bu da kale. Hmm. Sıra sende Aken Pokun. Kazanan taraf Aken Pokun. <laughs> akın bugün. Bir teklifim var. Limonla satranç oyunumuz var. Onu kesin yenmeliyim, kesin. Ve seni çalıştırmamı istiyorsun. Çalışmak derken? Senden istediğim limonla satranç oynarken beni izlemen ve gizlice taktik vermen. Asla bu hile olur. Peki, peki ya bunları versem? Bunları? Bunlar Bilim Uz dergisinin ilk üç sayısı. Anlaştık mı, anlaşmadık mı? Söz konusu bilim olunca... <laughs> Yeri ve zamanı haber veririm. Kuralları öğrendin. Artık sıra eğitimin en önemli kısmında. Ha? alıştırma dengeyi öğrenmen için satrançta her hareketini dengeli yapman çok önemli olsun çok dengeli bir düşüş oldu çok bu alıştırmada dikkatli olman için satrançta her hamle karşısında hazırlıklı olman gerekir. <laughs> çok zekiyim çok. Bu da sınırlarını zorlaman için. Satrançta beyninin sınırlarını zorlamalısın. <laughs> çok zekiyim çok. İyice abarttınız ama. Ses ver, akın bakın. Benim bir iki tamam. Seni duydum. Tamam. Limonun odasını görebiliyor musun? Hmm. <laughs> hmm. Hmm. Müzik dinlerken konsantre olabiliyorum da. Teresa, we're not. Sağda yer değiştirdim, hedefi göremiyorum. Ama ha, görmelisin. Ha? Görünce kulaklarım hoş der, hoş der dağlara. Hı -hı -hı. Zeytin ne yapıyorsun? Hiç. Zeki insanlar aynı anda birden fazla şey yapabilirler. Sağdaki atı sola oyna. <laughs> Sol demiştim. Ve zirini üç kare sağ. Ya yine ters oynadım. <laughs> Denge. Farklı açıdan bakmak. sinirleri zorlamak. ...taşılan limon kazandı. <gülüyor> sağ, <laughs> sol, sağ, sol. Anne, aynadan. Kes görünüyormuş. Çok zekisin, çok. Yardım et Zeytin. Ayy. Zeytin, çok zor durumdayım. Zeytin bir şeyler yap. Bu kedi beni burada sıkıştırdı. <laughs> Tebrikler. Bir bölüm daha tamamlandı. Devam etmek için daireye basın. Çıkmak ve sonra devam etmek için çarpıya basın. Devam, devam. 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 <laughs> Ay hayır. Çalışmıyor. Zeytin. Evet Zeytin. Tanıdın mı beni? Nerelerdesin sen ya? Resmen başka dünyalardasın. Evet ama çok değişik dünyalar. Sanal gerçeklik diyoruz. Birlikte bir oyun oynayalım mı? Dinozor oyunu <laughs> oynayabiliriz istersen. Dinozor mu? <laughs> Veli toplantısına geç kalmamalıyım. Limon çok başarılı bir öğrenci. Dersleri çok iyi. Ama son zamanlarda bir ilgi eksikliği fark ediyorum. Aklı havada. Aa, aa! Bu seneki bilim yarışması diğerlerinden çok daha zor olacak. Ve haftaya bilim takımı seçmeleri var. Limon'un orada başarılı olması için çok çalışması gerekiyor. Çok. Siz hiç merak etmeyin. Bugün veli toplantısına gittim. Öğretmenin dedi ki Limon'un biraz daha fazla derslerle ilgilenmesi lazım. Aa, Limon derslerine ilgilenmiyor musun yoksa? Evet ya. Gerçekten çok abarttım bu sanal gerçeklik oyunlarını. Haklısın anneciğim. Bundan sonra yok oyun, boyun. Dinozorlar 150 milyon yıl önce var oldular. Bazıları otobur, bazıları ise etçi. Hadi! Oyun zamanı. Nerede gözlükler? Sakladım gözlükleri. Sürekli oyun oynuyorum. Çalışmam Hı. lazım. Ya saçmalama limon. Bir kere oynasak ne olur ki? Bundan sonra yok oyun, moyun. Hı? Ha. Hah. Ha. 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 Gel bakalım. Tamam. Ne yapıyorsun Zeytin? Gözlüğü alacağım. Ama hayır. Ders yapmam lazım. Ya tamam sen çalış. Ben oynarım o zaman. Ya çalışmam da lazım. Üf. Neyse birazcık oynamaktan bir şey olmaz. Oyun zamanı. <laughs> Bana o gerçeklik dünyasına hoş geldiniz. Hoş bulduk. <laughs> Uf <be>. <gülüyor> <gülüyor> Hadi. Vay başlıyoruz galiba. Hazır mısın limon? <laughs> Vay, <kadına>. <gülüyor> <gülüyor> Tebrikler. -te Bir bölüm daha tamamlandı. <laughs> Çok tamam, eğlenceli. Için, <laughs> Ama benim gitmem lazım. Ders çalışmam lazım. Için Yoksa basın. bilim takımına giremem. <laughs> Dünya güneş etrafında dönerken kendi etrafında da dönmektedir. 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 Hadi Limon hadi. Oyun zamanı. Sanal <laughs> gerçeklik bizi bekliyor. <gülüyor> <gülüyor> Dünya dönüyor. <laughs> ha? <laughs> oy diyorum. Hadi gel. Biz gözlükleri takalım. Oyunumuza bakalım. <laughs> Selam penguen. He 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 Bilim kulübü sunumuna hiç hazırlanmadın. Bu gidişle kabul edilmen çok zor. Annem haklı. Oyun oynamaktan bir türlü araştırma yapamadım. Daha sunum konum bile belli değil. Hmm, bu duruma yaratıcı bir çözüm bulmak gerek. Tıpkı oyunda yaptığımız gibi. Aa evet. Tıpkı oyundaki gibi. Hı hı. Ne yapacağımızı hı hı. biliyorum. Ne yapacağımızı biliyorum. Limon, sen de mi bilim takımına girmek istiyorsun? Evet. Aa! Sen de hmm. bilim takımına gireceksin. Aa! Limon. <laughs> evet Limon. Bugün bize neyin sunumunu yapacaksın? Bugün size yardımcımla birlikte ...Penguenler <laughs> ve yaşamları ile ilgili bir sunum yapacağım. Hmm, Merhabalar sevgili bilim kulübü. İşte bu nasıl olmuş? Ha? Bravo, nasıl nasıl ya? Bravo, Bravo, <laughs> Çok güzel.